Bir de şey yok işte ona geleceğim şimdi.
Eşin çalışıyor mu şu an? Hı
Abi şimdi bak benim Kanada'da iş bulma konusunu söyleyeyim. Şimdi benim iyi kötü bir İngilizcem var. Yani en azından buraya geldiğimde seviyem daha düşüktü. Burada bayağı bir kursa falan gittim. Şimdi seviyemi bayağı yükselttim. Neredeyse hani B2'yi bitirmek üzereyim yani. İyi derece bir İngilizcem var. Gerçi hoş buradaki Hindistanlıları anlarken hala ben anlayamıyorum. Çinlileri hala anlayamıyorum. Onlar kendi kendilerine konuşuyorlar diye düşünüyorum. Ama bir Anglo-Sakson bir arkadaş karşıma gelirse anlıyorum. Konuşabiliyorum da hatta. Bir sorun da olmuyor yani İngilizce derdimi de anlatıyorum. Hani derdim de İngilizce bilmemek değil. Yani İngilizceyi biliyorum. Ama benim kurslara gitmem, yazılıp gitmem çok kolay oldu. Benim çünkü belli bir seviye İngilizcem vardı. Benim seviye tespit sınavına gittim, girdim. Ben seviyem işte orta düzeyin biraz üzerinde çıktı. Dediler ki sen işte şu seviyedesin, gidebilirsin dediler. Daha yüksek çıksaydı kolejlere gidecektim. O yüzden o şimdilik hani daha böyle hani daha küçük kurslara giderek İngilizcemi geliştirdim. Şimdi koleje gidecek seviyeye kadar geldim. Yani şimdi ben yarın mesela istesem koleje gidip kayıt olup yapabilirim ama ben şu an yani işimi ayarlayamadım ki eğitimimi tamamlayayım.
hı. Hı.
Ancak eşimin o kadar İngilizcesi yok. Onun Almancası çok güzel. C1 Almancası var. Onun İngilizce bilgisi olmadığı için sınava girdi. Yine biraz İngilizcesi olduğu için seviye başlangıcın üstü çıktı. Ama burada herkes başlangıç veya başlangıç üstü. Yani buraya gelen herkes zaten ya İngilizce hiç bilmiyor ya da çok az biliyor. O yüzden hiçbir kursa gidip kayıt olamıyorsun.
Hı.
Yani şimdi mesela örnek veriyorum. Başka bir arkadaşla konuşuyoruz. Norveç'i konuşuyorduk. Adam diyor ki Norveç'te diyor in diyor uçaktan diyor. Herif devlet diyor seni zorla diyor kursa sokuyor diyor. Yoksa diyor açıyor diyor sana kurs. Yani zorla kursa sokuyor sen Norveççe eğitim alacaksın diye.
Doğru.
Almanya'da yine hakeza öyle. İsviçre'de yine hakeza öyle.
E şey demiyorlar mı? Ana dilde eğitim falan diyemiyor musun orada?
<laughs> Dur bak sana onunla ilgili bir hikaye anlatacağım. Bak güzel söyledin. Abi burada öyle değil. Burada diyor ki devlet al diyor senin seviyen bu diyor. Git kendine kurs bul. Kurs yok. Yoksa otur diyor. E peki otursam ne yapacağım? Çalışamayacaksın. İngilizcen yok. Yani benim İngilizcem var. Hadi diyelim ki benim İngilizcem var. Ben gidip iş aradığım zaman bana diyor ki adam senin diyor tecrüben yok diyor. Ya arkadaş ben 20 sene Türkiye'de bu işi yapmışım. Yani benim internet sektörü bir şeyim var, geçmişim var.
Hı hı.
Ben 20 sene boyunca internette bu işi yapmışım. Yani ben orada çalışanlardan daha fazla bu işi biliyorum. Yani beni işe alacak adam var ya benim kadar bilmiyor işi. Ben sorularını anlıyorum zaten onun benim kadar işi bilmediğini. Ama adam diyor ki deneyimin yok diyor. Nerede deneyimin yok? Kanada'da deneyimin yok. Türkiye'deki deneyiminizin, iş deneyiminizin hiçbir anlamı yok burada.
Ve açık konuşacağım. Burada muazzam bir ırkçılık var. Hani Almanya'daki kadar değil. Almanya'da çünkü Alman denilen bir olay var ya. Hani Alman denilen bir ırk var orada. Ve onlar Alman dışı işte Türklere vesaire bilmem neye belki ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapıyorlar ki bununla ilgili birçok örnek var yani. Burada Kanada diye bir ırk yok. Burada Çinli diye bir ırk var. Bir de Hintli diye bir ırk var.
Hı, evet.
Çinliler Çinlileri tutuyorlar abi. Hintliler Hintlileri tutuyorlar. Ve Çinliler ve Hintliler burada bütün musluk başlarını almış durumda. Sen onların içerisinde yer alacaksın. Mesela bak çok güzel bir örnek vereyim. Ben buraya ilk geldim, dedim ki ulan hani biraz para da kazanıyordum. O zaman dedim ki bir yani deneyim için dedim bir yere gideyim gireyim. Hani bir bulaşıkçılık yapayım da deneyimim olsun yani. Hani 2-3 ay çalışayım ki bak ben burada 3 ay çalıştım diye deneyimim olsun. Burada deneyimin ne olduğu önemli değil. Mesela ben internet teknolojileri sektörüne gireceğim. Ben bulaşıkçılık yapsaydım burada 3 ay deneyimim vardı, 3 aylık deneyimim. Ama bu çok saçma zaten bu.
Allah Allah.
Yani çok saçma.
Evet.
Benim anladıklarım şunu öğrenmek istiyorlar. Yani Kanada'daki iş ortamına adapte olabiliyor musun?
Hı hı.
Yani sen Türkiye'deki tamam 20 sene bunu yapmışsın ama Türkiye'deki iş ortamına burası uymaz. Sen buraya adapte olabiliyor musun? İşte yani düzenli bir şekilde işe gidip gelebiliyor musun? Sanki Türkiye'de gidip gelmiyorduk gibi. Yani <laughs> ilginç bir şekilde. Abi gittim bana abi şey buldular. Oto yıkama buldular. Ki benim bileklerimde problem var. Ben oto yıkamacıda çalışamam. Dedim ki tamam çalışayım. Yani 2 ay dedim dişimi sıkarım. Ondan basarım çıkarım. 2 aylık deneyimim var derim yani sonuçta. Hani merdiveni çıkmak için ilk basamağı basmak gibi. Abi bütün oto yıkama bölümlerinin tamamını Hintliler ele geçirdiği için beni işe almadılar.
Yuh.
Ben Hintli değilim çünkü. Hintli değilim abi. Yani bak düşün. O zaman işe ihtiyacım yoktu. Ve para verdikleri parayla yani çalışılmaz yani o paraya. Ama ben deneyim istiyorum. Yani deneyimim olsun. Çünkü burada birkaç kişiyle şey yaptım. Mesela çok büyük şirketlerde çalışan insanlarla gördüm. Şey yaptım, konuşmuştum. Bir tane benim gibi bir tane bilgisayar mühendisi bir abimiz vardı. Abi ilk 2 ay, 3 ay böyle çağrı merkezinde çalışmış. Çok düşük ücretlere çalıştım ben diyor. Tamam, sırf deneyimim olsun diyor. 3 ay sonra başka bir şirkete atlamış oradan. Büyük şirkete atladım diyor. Yani burada diyor herkes diyor öyle. Yani 3-4 ay bir yerde çalışacaksın. Bir iş fark etmez. İstersen bir markette çalış, istersen git Starbucks'ta çalış. Tamam çalışacaksın, ondan sonra gideceksin. Ama abi Starbucks'a bir gidiyorum. Hintliler almış eline geçirmiş. Öbür tarafı Çinler ele geçirmiş. Yani sektörlerin hepsini abi bunlar resmen hani virüs gibi Hintli ve Çinler nüfus yoğunluğundan dolayı virüs gibi ele geçirmişler abi. Sen o virüs gibi ele geçiren yerde bir de biz bir Türklerde bir şey vardır abi biliyorsun Türk'ü gurbette sever diye.
Hı hı.
Bizimkiler abi yani hani kendilerine iş bulursa başkasını o işe sokmamak için elinden geleni yapar.
Tabii.
Yani aman sen yani hiç şey yapmaz yani. Hani ben şu ana kadar şey görmedim bu arada. Yani yardım eden bir Türk görmedim bu arada. Hani bana yardım eden bir iki arkadaşım var. Onu söyleyeyim şimdi. Onları tenzih ederek söylüyorum. Gerçekten çok yardım eden bir iki arkadaşım var ama hani Türkler birbirine yardım eder anlayışı falan varsa eğer o şekilde hiç hiç. Ben mesela buraya ilk geldiğim zaman Kanada'ya ilk geldiğimde zamanlarda mesela markette orada burada Türkçe konuşan birisini gördüm. Aa Türk müsünüz? Tanışalım falan yapıyordum. Şimdi Türk gördüğüm zaman İngilizce konuşuyorum abi.
Karşındaki Türkse ben İngilizce konuşuyorum. Benim Türk olduğumu anlamasın diye.
Seattle'da da aynısını yapıyordum ben.
He, çünkü ben Türk gördüm abi İngilizce konuşuyorum. Çünkü aman diyorum beni anlamasın diyorum yani. Ben diyorum beni Türk olarak görmesin diyor. Çünkü abi yani ben 3-4 tane zarar gördüm bu arada.
Evet.
Şimdi örnek vermeyeyim. 3-4 tanesi resmen bilerek gıcıklığına zarar verdi. Yani işini yaptı, param vermedi herif. Şey zannediyor herhalde. Türk'üm ya ben, niye bana para alıyorsun? Ya ben de para almak istemem de abi ben de geçinmek zorundayım. Yani benim de işim bu. <coughs> Böyle Türklerle karşılaşınca ben Türklere karşı böyle abi biraz şey gelişti bende. Hani yani bir iki tane istisna hariç, bir iki arkadaşımız hariç sağ olsun yardım eden. Onların dışındaki yani ben yok yani ben mesafeli durmaya çalışıyorum. Ama Çinliler ve Hindistanlılar öyle değil. Birbirlerini çok sıkı tutuyorlar. Bu yüzden de Kanada'yı Çinliler ve Hindistanlılar ele geçirmiş durumda. O yüzden yani ırkçılık var mı diye sorarsanız o alası var. Bir de üstüne üstlük burada nazik ırkçılık var. Şimdi Almanya'ya gittiğin zaman Almanya'daki ırkçılığı görebiliyorsun zaten. Alman sana karşı bir ırkçılık yaptığı zaman bunu fark ediyorsun zaten. Yani adam direkt yapıyor. Hiç sakınmıyor bile. Sen Türksün hesabına giriyor. Sen Türksün ben Almanım diyor yani. Adam bunu direkt yapıyor. Buradaki öyle yapmıyor. Nazik ırkçılık yapıyor. Tabii canım. Yani mesela işe gidiyorsun, başvuruyorsun. Çinli. Tamam işte çok iyi, güzel, hoş, güzel bilmem ne diyor. Bir bakıyorsun oraya başka bir Çinli almış. Bizim bir arkadaş var burada gitti şey yaptı işte bir devlet kurumuna başvurdu. Orada yine böyle Çinliler ele geçirmişler. Devlet kurumuna iş başvurusuna bulundu ve Kanada vatandaşı olmuş yani. Ve çok da iyi İngilizcesi var. Tamam mı? İşe almadılar. Bu da devlet kurumu olduğu için dedi ki ben gerekçe istiyorum dedi. Beni niye işe almadın? Hala gerekçe gönderecekler.
Hı hı.
Şimdi demiş ki dili yani lisandan dolayı mı aldın? Hani İngilizcem yetersiz geldi. Hayır, İngilizcen yetersiz gelmedi demiş. E niye almadın? Diplomam var, çalışma tecrübem var, her şeyim var. Beni niye işe almadın? Yani ne eksiğimi gördün? Mülakatta. Mülakata girmişti bu arada. Daha hala cevap verecekler. Düşün yani. Çünkü ben söyledim arkadaşlar dedim, bir eksikliğim var. Niye? Gözü çekik değil dedim. Çekik gözlü olacaksın ki işe gireceksin abi. Yani ben mesela şu ana kadar şu bir ayda 40 yere iş başvurusunda bulundum. Biri geri bile dönmedi. <laughs> Bir de şanssız taraf benim ismim Müslüman ismi. Ben onu da fark ediyorum. Buradaki tutum ki onda biraz haklı olabilirler belki. Çünkü abi burada Kanada'da bir kıza 13 yaşında bir kıza biri tecavüz etti ve öldürdü ve Suriyeliydi. Şimdi burada öyle olaylar olmuyor. Şimdi adam diyor ki ulan burada diyor bir tecavüz olayı diyor Müslüman yapmış. Bir başka bir yer burada şimdi onlar da şey, burada diyor o kadar Çinli var, o kadar Hindistanlı var. Lan bunlarda bir şey olmuyor. Müslüman geliyor kıza tecavüz edip öldürüyor. Şimdi o yüzden Müslümanlara karşı şey oluyor otomatik olarak ister istemez. Bir ön yargı oluşmaya başlıyor. Şimdi adam da beni Müslüman zannediyor herhalde. O da olabilir yani. Bir şey başvuru yaparken çünkü adımla başvuruyorum. Herhalde öyle zannediyor diye düşünüyorum. <laughs> Ama tabii yanılıyor da olabilirim.
Olabilir abi.
Yanılıyor da olabilirim. Ama öyle düşünüyorlarsa da haklılık payları yok diyemem.
Ama yine de bir ön yargı olduğunu söyleyebilirsiniz yani. Çünkü bazı konularda mesela bir şey, bak bir şey oldu abi. Bak sana bir örnek vereyim.
Hı hı.
Burada şu Türkçe ana dilde ibadet konusunda örneğime geleceğim. Abi benden polis background check istediler. Yani bizim şeyimize adli kayıt sicili.
Hı hı.
Polis background check'ini gittim. Buradaki polis departmanına aldım. Background check'te. Bu arada parmak izi de background check aldım. Background check'te hiçbir suç kaydı yoktur yazıyor. Ki hiçbir suç kaydım yok. Hiçbir şey yoktur diyor yazıyor. Gittim, verdim, işe başvurdum. Bana geri döndüler. Senin background check'inde suç kaydı olduğu için kabul etmiyoruz diye. Geri cevap yazdım, ne kaydı diye cevap verecekler. Hala verecekler. Bakalım ne kaydı görmüşler. Ben suç kaydı yoktur diye polis departmanından belge alıyorum 4 sayfa. Götürüp veriyorum. Bana diyor ki senin diyor background'ında diyor, suç kaydı olduğu için biz seni diyor kabul edemeyiz diyor.
Allah Allah.
Kusura bakma diyor. Senin diyor bütün diyor şeylerini iptal ettik. Bütün bu kayıtlarını iptal ettik. Seni banladık diyor. Ya abicim sen benim suç kaydım yok ki. Hani var olsa da iptal etse diyeceğim ki ulan benim zaten bir tane suç kaydım var. O yüzden iptal etmiş diyeceğim. Yok. Ben tekrardan başvurdum oraya başka bir şeyden. Suç kaydımı gönderdim. Şimdi göndermişler ki senin suç kaydın temiz. 3 ay önce bana suç kaydım var diyordu. Ya bu kadar geri zekalılar ya. Bak yemin ederim bu kadar geri zekalılar. Bak arkadaşın çalışma izni bitiyor. Arkadaşa bakanlık diyor ki biz senin çalışma iznini onayladık, göndereceğiz. Ne zaman? 6 ay sonra. Aa, daha hala gönderecekler bu arada. Gönderecekler.
Amerika'da çok daha rahat ya o işler. İş bulma falan çok daha rahat Amerika'da.
Abi burada hayatta yani Kanada'da tecrüben yoksa bulamazsın. Ben de şimdi tecrübe yapabilecek, zamanı harcayabilecek durumda değilim. Çünkü bir aile geçindirmem gerekiyor. Zaten yayının sonuna doğru söylerim onu da. Abi bak arkadaş çalışma iznine başvurmuş. Bakanlık demiş ki buna, Göçmenlik Bakanlığı. Senin de bir çalışma izni onayladık. Sana demiş göndereceğiz. Bu da gitmiş o kağıdı çalıştığı yere göndermiş. Demiş ki bak böyle böyle bir tane ev var mı? Bana gönderecekler işte yani. Benim elimde benim çalışma iznim kabul edilmiş. Bana gönderecekler. Kabul etmediler biliyor musun?
Allah Allah.
Dediler ki senin çalışma izni sen çalışamazsın dediler. Ya arkadaş posta 6 ay sonra geliyor. Şimdi bu adam 6 ay aç mı kalacak? Ben bak bugün ayın kaçı? 8'i burada. Herhalde orada 9'u oldu. 7 Şubat, bak çok iyi hatırlıyorum. 7 Şubat 2024 tarihinde ben daimi oturum almaya hak kazandım. 7 Şubat'ta. Geçen sene yani. Geçen sene dün. Belgelerimizi postaladık aynı tarihte, hazırladık, gönderdik. Nisan ayında bize dediler ki PR kartı için biyometrik bilgilerinize ihtiyacınız var. Biyometrik bilgilerinizi verin. Verdik. 8 Şubat olmuş. Bir sene geçmiş. Ben hala PR kartımı alacağım.
Abi hani yavaş olur da ne ben 10 sene sonra falan alacağım diye düşünüyorum. İşin ilginç tarafı PR kartı olmayınca iş başvurularında da sorun çıkartıyorlar. Bunu da haklılar. Haksızlar demiyorum. Çünkü şöyle bir şey var. Şimdi mesela benim şu anda diyelim ki öğrenci vizem var ya da çalışma iznim var. Mesela benim şu anda statüm çalışma izni olarak gözüküyor. Adam diyor ki ben bunu işe aldım diyor. Tamam güzel. Ben de diyor bir ay çalış diyor. Bir ay sonra çekip ülkesine gitmeyeceğini nereden bileceğim ben diyor.
Evet.
Bu adamın diyor burada oturma izni yok ki diyor. Ya ben şimdi ben yarın desem ki kafayı bozdum gidiyorum lan ben Türkiye desem giderim. Kimse beni burada tutamaz. Atlarım uçağa basar giderim. Ya bunda haklı. Ama ben de şunda haklıyım. Abi sen bir yıldır benim PR kartımı vermedin ki. Hani sen benim PR kartımı verdiğinde ben mi sana göstermedim? Yani bir yıl beni bekletmenin bir anlamı yok. Hani bir sorun mu var? Hani şunu dese mesela PR'a hakkın kazandın ama biz sana PR vermiyoruz dese mantıklı. Dersin ki ulan adam bir yıl sonra demiş ki ben PR vermiyoruz demiş. Ama ne veriyoruz diyor. Ne vermiyoruz diyor. Ne başka bir şey söylüyor. Hiçbir şey söylemiyor abi. Çok ilginç bir şekilde. Anlayamıyorum. Yani ben buradaki sistemi anlayamıyorum. Çünkü burası çok yavaş bu arada. Onu size söyleyeyim arkadaşlar.
Evet.
Bak ben bu arada yeni bir tane daha polis çek için başvurdum. Hani bir tane başka bir yerde almıştım. Bir de burada eyaletler üstü bir yani federal hükümetin verdiği bir polis çek varmış. Dediler ki o polis çeki alırsan dediler ki hiç kimse sana itiraz edemez ve itiraz edersen mahkeme açma hakkın var dediler. Eğer öyle bir itiraz olursa. Ben de dedim tamam öyle mi dedim. Ben bunlara günlerini göstereceğim. Bir daha bana polis yani ömrü hayatım boyunca hiç duymadığım bir şey senin sabıka kaydın var diye geri dönderdiler ya. Yani ilgi bir ara hatta şey dedim. Benim Türkiye'deki cezam onaylandı bu arada. 4 ay hapis cezası aldım ben. Yatarı yok ama herhalde girdiğim zaman Türkiye'ye girdiğim zaman beni herhalde havalimanından götürecekler diye düşünüyorum. İtiraz edecek Burhi sağ olsun.
O neydi abi?
Herhalde
Hangisiydi?
abi Atatürk'ün okuduğu kitaptan bir şey okuduğum için bana 6 ay hapis cezası vermişlerdi.
Şey 216'dan mı yoksa 216'dan mı Cumhurbaşkanı hakaret falan mı?
216'dan Cumhurbaşkanı hakaretinden dava almadı, işe almadı. 216'dan aldım abi ben. Sonra mahkemede pişman değilim dediğim için bana indirim bile yapmadı. 6 ay cezayı direkt şak diye geçirdi abi. Sonra hükmün açıklamasını geriye bıraktı. Sonra hakkında bir sürü böyle davalar falan olunca hükmün açıklaması geriye bırakılmayı kaldırdı abi. Bana dedi ki sen 4 ay hapis cezası yatacaksın.
Hı hı.
Yani şey yok şu an. Yani şu anda yani şeyim var yani. İçeri girdiğim zaman beni herhalde hapse götürecekler diye düşünüyorum Türkiye'ye girdiğim anda. Hapse atılacağım abi. Sırf Atatürk'ün okuduğu kitaptan bir bölüm okudum diye. Cezam bu.
4 aysa çok fazla yatarı olmaz ama.
Ki
Ya paraya çevirirler ya gir çık yaptırırlar.
yok çok yok büyük ihtimal paraya çevirecekler herhalde ya da paraya çevir ya da gir çık yapacaklar.
Hı. Porçaya da yaptılar ya. Porçaya da o şekilde yaptılar.
Yani biliyorum, biliyorum. Büyük ihtimal öyle yapacaklar. Ben de tahmin ediyorum ama girdiğimde, yani Türkiye'ye girdiğimde büyük ihtimal yani biraz hani sorun çekeceğim gibi gözüküyor.
Hı hı.
Yani 4 ay içeride yatırılmaz zaten onu biliyorum zaten.
Hı hı.
Benim bir amcam gardiyandı bu arada. Emekli oldu. Keşke de onun zamanında olsaydı. Giderdim. Dedim ki beni atın içeriye. Bir 15 gün yatarım ben amcamın yanında. Amcamla takılırdım işte yani. <laughs> Amcam şey demişti, benim biraderim vardı öyle bir olayı. Demişti seni buraya hapse alalım. Biz seni de şeyde, revirde yatırırız dedi. Ya cezaevinde ne yatıracağız? Revirde yatırırız dedi. Tamam, sonuçta açık cezaevi abi. Gideceğin yer açık cezaevi yani. Sonuçta nereye gideceksin?
Hı hı.
Sonuçta İmralı'ya atacak halleri yok ya. Gerçi iş orası da belli olmaz yani.
Silivri'ye.
Vallahi belli.
<laughs>
Ben Ümit Özdağ'la şeyin bebek katilinin yer değiştireceğini düşünüyorum. Ümit Özdağ'ı İmralı'ya alıp bebek katilini Ankara'da şeye çıkartacaklar belki de. Ev hapsi.
Mecliste. Mecliste.
<chuckles> Ya <coughs> ülkenin geldiği hale bak ya.
Bir o eksik kaldı.
Şimdi Kanada tamam çok kötü, şartlar giderek kötüleşti. Bunda tamam hemfikirim, yani bunu söylüyor anlatıyor zaten ama Türkiye kadar değil, onu size söyleyeyim. Yani şimdi ne kadar Kanada'yı kötülesem de Türkiye'nin yanında Kanada yani çok çok daha iyi bir ülke tabii ki canım. Yani ama bir Norveç değil yani Kanada, onu söyleyeyim, ya da bir İrlanda değil, ya da bir Avusturya değil. Ya da bir Danimarka değil. Yani eğer o maksatla geliyorsa burada kapitalizmi sonuna kadar yaşıyorsunuz yani. Hiç acımıyorlar.
Şey var tabii canım. Şimdi Türkiye'de tamam Türkiye'de durumlar kötü ama kökün burada ya. Kökün burada olunca ailem burada, arkadaşlarım burada, sana destek olacak insanlar burada genelde yani. Bir başını sokacak yerin var. Çoğu insan, çoğu genç bunun farkında değil. Ha gençken gidilir zaten ama bir noktadan sonra gittikçe daha riskli oluyor. Ben Amerika'ya gittiğim zaman ben aslında hızlı iş buldum. Ama öyle bir noktadaydım ki bir ay mesela biz gittikten sonra bu arada benim çalıştığım yer kapandı. Bir iki ay, bir iki ay ben işte çalışamasaydım direkt biz kirayı ödeyemeyecek noktaya gelirdik.
Hı hı.
Ya düşün.
İşte o noktadayım. O noktadayım.
Yani ha yani o büyük bir sıkıntı gerçekten.
Bu ay kiramı çok abi, o noktadayım çünkü Kanada'da
Kimsen yok çünkü. Kimsen yok yani.
abi kimse işte dedim ya, bir iki tane yardım eden arkadaşım var. Sağ olsunlar hani biri ha aynen.
O da aile sayılmaz. Ha, o yardım ederler illaki ama bir aile değil yani o da.
Değil aynen. Yani şimdi mesela ben Türkiye'de olsaydım benim ev kiramı ödeyemiyorum. Ben atlardım. Kayınvalidenin evi vardı. Gider kayınvalidenin evinde ki oturmuşluğum da var kayınvalidenin evinde. 2-3 ay böyle bir sıkışık dönemimizde. Gider oturdum kayınvalidemin evinde. Bir problem yaşamazdım yani. Sorun yaşamayacağım bir şey var. Yani öyle bir durum var. Burada öyle bir şey yok ki abi. Şimdi ben burada bu evde kirayı ödeyemezsem çıkarsam nereye gideceğim?
Evet.
Gidebileceğim bir yer yok. Yani homeless olacağız herhalde <chuckles> diye düşünüyoruz. Tek olsam homeless olurum. O ayrı mesele de tek de değilim. Tek olmadığım için benim açımdan biraz zor. Burada işte öyle bir durum var. Şimdi bir de Türkiye'de şöyle bir şey var. Şimdi Türkiye'de konuştuğun dil de Türkçe. Yani sen de o dili iyi biliyorsun. Kendini daha iyi ifade edebiliyorsun. Şimdi ben burada İngilizce konuşuyorum ama kendimi çok iyi ifade edemediğimi düşünüyorum çoğu zaman. Çünkü yani biz Türkçe düşünüp İngilizce konuşuyoruz ya.
Bir de bunun sıkıntısı var. Yani İngilizce benim ana dilim gibi konuştuğum bir dil değil. Hatta hiç değil. Yani İngilizce benim çok çok sonradan öğrendiğim bir dil. Öyle olunca abi ben İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Yani anlatıyorum ama bazı noktalarda ulan yani tam cümleyi böyle gediğine vuracağım yerde vuramıyorum. O yüzden de yani bazen sorun çıkar. Yani Türkiye'de olsam ben çok daha fazlasını mücadele. Yani şimdi bana sabıka kaydım olmadığı halde bana senin sabıka kaydın var diye gönderen adamlara ben öyle bir konuşurdum ki yani onlar onu gönderdiğinde pişman olurlardı. Sadece onunla konuşmak değil mahkemede verirdim yani. Bir de Türkiye'deki hukuk sistemini biliyorsun. Abi ben burada hukuk sistemini bilmiyorum.
Hı hı.
Hiçbir şey bilmiyorum. Ben bu adamı gerçekten mahkemeye verebilir miyim? Çünkü benim hakkımda böyle bir karar veremez. Ne hesap sorabilirim, ne soramam hiç bilmiyorum. Bu bilmemek yani belirsizlik de insanı burada gerçekten aşırı derecede sıkıntıya sokuyor. Yani Kanada'nın bir öyle bir Türkiye'de olsa onları yaşamam.
Tabii.
Ama Türkiye'de de çok daha büyük sorunlar yaşıyorsun.